SGK 4.0 Radyo Köşe Yazıları Programı 11. Bölüm 4. Yazı. Lütfü İnciroğlu'nun yoğun kar yağışı nedeniyle çalışamayan ya da çalıştırılamayan işçiye bu bekleme süresi içinde ücret ödenir mi başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. Zorunlu nedenle çalışamayan ya da herhangi bir nedenle çalıştırılamayan işçiye bu bekleme süresi içinde bir haftaya kadar yarım ücret ödenmesi 4857 sayılı İş Kanunu'nun 40. maddesinde öngörülmüştür. Kanunun bu maddesi zorlayıcı nedenlerle çalışamayan ve çalıştırılamayan işçilerden söz etmektedir. Zorlayıcı nedenlerden dolayı iş yerinde faaliyetin durması halinde işçiye bir haftalık süre için yarım ücret ödenir. Bir haftalık durma süresinden sonra işçi iş sözleşmesini 4857 sayılı kanunun 24'e 3. maddesi gereğince feshetmekte serbesttir. 4857 sayılı kanunun 25'e 3. maddesine göre zorlayıcı nedenlerle işçinin kendisiyle ilgili olup onun iş yerine devamını engelleyen nedenlerdir. Örneğin işçinin işine devamını olanaksız kılacak biçimde evini su basması, evinde yangın çıkması, tutuklanması ya da sıkı yönetim bölgesi dışına çıkarılması gibi durumlar zorlayıcı nedenlerden sayılmaktadır. Bu durumlardan dolayı işine gidemeyen işçinin iş sözleşmesi 25. maddenin 2. bendinin G fıkrası gereğince bildirimsiz ve tazminatsız olarak feshedilemez. Zorlayıcı nedenler önceden bilinip önlem alınmasına imkan vermeyen olaylardan kaynaklandığından işçinin durumunu zamanında işverene bildirmesi de mümkün olmayabilir. Bu durumdan ötürü işine devam edemeyen işçiye bir haftaya kadar her gün için yarım ücret ödenir. Anılan bir haftalık süreye 4857 sayılı kanunun 46. maddesi gereğince hafta tatilleri de girer. İşçinin işe devamını olanaksız kılacak yoğunlukta kar yağışı zorlayıcı neden sayılır. Örneğin motokuryelerin yoğun kar yağışı nedeniyle trafikten men edilmesi bu kapsamda değerlendirilebilir. İşçi dilerse yeniden işin başlamasına kadar bekleyebilir. Bu bekleme süresinde işçinin iş sözleşmesi askıda kalır. İşverenin yarım ücret ödeme yükümlülüğü bir haftaya kadardır.